İsmim Canset Kılıçarslan. Evliyim, bir çocuk annesiyim. Yaklaşık 9 senedir Migros müşterisiyim. 2,5 yıl falandır da İyi Gelecek Elçisiyim. 6. seviye elçiyim. Bugüne kadar 15 bine yakın sihirli puan kazandım. İyi Gelecek Elçilerine üye olmam da kuzeniminden duymamla olmuştu. O söylemişti. O da aynı şekilde ev hanımı. Öyle başladım. Baktım biriktirdikçe çoğalıyor. Özellikle 23 Nisan zamanları biriktirdiğim moneyler kızım için oyuncak alma açısından beni çok fazlasıyla tatmin etti. Bugüne kadar 150 money falan kazandım sanırım. En çok video izleme ve günün sorusu hedeflerini severek gerçekleştirdim. Onun dışında da zaten olabildiğince hedeflerimi tamamlıyordum. Gün sonuna hedef bırakmıyordum. Yani kazanmak kolay. Daha önce kışlık domates konservesi atölyesine ve makrame atölyesine katıldım. Bu noktada kendi gelişime katkı sağladım. Eğlenceli bir platform. Birçok arkadaş edindim bu sayede. Migros marka ürünlerden en çok tercih ettiğim kahve. Migros marka kahve hem bütçe olarak uygun hem de damak tadıma hitap ediyor. En çok severek kullandığım ürünü Migros marka kahve. Ödül kataloğundan sihirli puanlarımla birçok indirimden faydalandım. Çocuğum için özellikle yine hani oyuncak indirimlerinden faydalanıp hem ben hem çocuğum çok mutlu olduk. Pandemi döneminde canlı yayınları çok keyifli buldum. En çok Hande Kazanova ile astroloji ilgimi çekmişti. Özellikle neler olacak, neler bitecek hepimiz merak ediyorduk malum. Bu noktada da tatmin etti. Pandemi döneminde ödül kataloğundaki kitaplardan alarak hem kendime hem çocuğuma kişisel gelişimimize fayda sağladım. Migros'larda aradığım tüm ürünleri bulabiliyorum. Özellikle kızımın sütü, süt ürünleri alerjisi var. Soya sütü, badem sütü, Hindistan cevizi sütü gibi özellikle vegan içerikli ürünleri Migros'larda bulmak çok daha kolay. O yüzden öncelikli adımımız hep Migros'tan yana. Migros'un özellikle kadınlara yönelik birleştirici hareketi bizi bu noktada daha güvende hissettiriyor. O yüzden yine öncelikli Migros tercihimiz. İyi Gelecek Elçileri platformunu aynı zamanda yakın arkadaşıma da önermiştim. Hafta sonu sihirli puanlarımızı birlikte yarıştırıyorduk. Eğlenceli bir aktivite oluyordu bizim için de kendi aramızda. İyi Gelecek Elçileri platformuna üye olmak benim için maddi manevi kazanç sağladı. Maddi olarak indirimlerden faydalanırken platformun oluşturduğu aktivitelere katılmak da kendi kişisel gelişimim için büyük kazançtı. Bu noktada herkese iyi gelecek elçisi olmayı tavsiye ederim.